Day and night. In my mind, mind. Day and night.
Bu video özel iki şanslı arkadaşımıza bin dört yüz elli V P hediye etmek istiyorum.
Three days later.
What? No! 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 Ah! Evet, şimdi bugün yirmi dört saatliğine Valorant'ta her şey bedava arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek her şeyi. Skininden Radiant'ine, V P'sine, tüm skinlerine kadar. Ve biliyorsunuz ki şu anda bu P B E'nin dördüncü bölümü. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada giriş ekranı mükemmel olmuş. Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Helikopterler falan uçuyor böyle. Mükemmel. Mükemmel. Sağdan yanlış görmüyorsam şu anda P B E'ye Asil iki nokta sıfır koleksiyonu gelmiş. Bugün onu da alacağım. Hemen mağazaya basıyorum. Mağazaya girdiğim zaman her şey sıfır V P. Nasıl oluyor acaba? Yağmacı Karambit sıfır V P. Yağmacı Ghost sıfır V P. Şimdi geliyorum. Bugün burada olan her şeyi alacağım. Ama almadan önce şu anda hesapta otuz üç bin Radiant var. Hemen geliyorum ve tüm gücümle, kuvvetimle bu Radiant'i bugün arkadaşlar altmış bin yapacağım. altmış bin. Hatta altmış iki bin yapacağım. Tavşan. Seri seri almaya başlayabiliriz. İlkini alıyorum. İkinciyi alıyorum. Üçüncüyü alıyorum.
A few moments later.
Dokuzuncuyu alıyorum. Onuncuyu alıyorum. Artık şu görmüş olduğunuz mouse'un klik ömrü tükendi. Bu P B yüzünden sadece. dört bölüm yaptık. dört bölümde hesaba almadığımız Radiant'ler, skinler kalmadı. Ve bugün bu hesabın koleksiyonunu da göstereceğim. İnanılmaz bir koleksiyonu var. Her şey bedava olduğu için. Şu anda bilmiyorum kaç Radiant oldu. Almaya devam ediyorum. Tabii ki de arkadaşlar siz buraların bazı kısımlarını hızlandırmış olarak göreceksiniz. Eğer köpekçik biraz daha avlarsa geliyorum köpekçik dışarıya. Keşke normal oyunda da böyle her şeyi hiç düşünmeden, hiç stres yapmadan alabilseydik, yükseltebilseydik ne kadar güzel olurdu. Şimdi hemen hızlı hızlı almaya devam edeceğim ve almadan önce arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. P B gerçekten çok eğlenceli bir sunucu. Yani mesela rank maçı giriyorsun. Burada skin'i olmayanı dövüyorlar. Yani rank maçı girdiğin zaman herkeste böyle bir skin var. Yükseltilebilir özellikle. Birazdan onu da göstereceğim. Ve bu hesabın bugün rankını da açacağız. Rank atacağız P B'de, evet. O yüzden videoyu ben hemen şöyle açıyorum hızlı hızlı. Çok seksen aldım. Şimdi kırk ve yirmi A'lar. Değil mi Buğra? O yüzden geliyorum ve kırk alıyorum. iki tane. Şimdi iki tane kırk aldım. Bu sefer komşuya gidiyorum. Oradan da bir iki tane yirmi alacağım. Şimdi komşudan çıktım. Bakkala gidiyorum. Bakkaldan da iki tane alıyorum. Hemen geliyorum şimdi tekrardan. Buradan da kırtasiyeye gittim.
Bu yirmi Radiant'i videoyu beğenenler için, kırk Radiant'i abone olanlar için, seksen Radiant'i ise yorum atanlar için ve bir seksen Radiant'i herkes için alıyorum. Aldım gitti, hayırlı uğurlu olsun. Ve şu anda hesabımızda elli bin Radiant oldu arkadaşlar. Hemen geliyorum ve bugün demiş olduğum skinleri alıyorum. Mesela Yağmacı Karambit sıfır V P. Bak sıfır kocaman. Hemen alıyorum bunu. Kaplamayı kullanıyorum. Tekrardan mağazaya giriyorum. Ne gelmiş? Kakashi Matushu Phantom. Bu ne oğlum böyle Phantom mı olur? Bunu da alıyorum direkt hiç para vermeden. Bedava. Bu arada arkadaşlar P B'ye sadece iki gün açık kalıyor. Mesela bugün açıldı. Diğer gün akşama kadar açık kalıyor ve sonra kapanıyor. Böyle de bir özelliği var diyelim. Aslında P B E'nin bir iyi yanı da şu. Oyuna gelmeyen güncellemeleri burada görebiliyorsunuz. Mesela ana giriş ekranı şu anda oyunda farklı. Burada değişmiş. Tüm skill'leri aldık. Asil koleksiyonunu da aldık ve şu an herkesin merak ettiği o kısma basıyorum. Koleksiyona. Koleksiyon o kadar güzel ki anlatamam. Şimdi almış olduğum asil koleksiyonunu bir yükseltmek istiyorum. E oğlum bu kendi yükselmiş. Niye böyle? Ben yükseltmedim onu. Allah Allah. Ben az önce asil koleksiyonunu aldım ve yükseltmedim. Kendi kendine yükselmiş. Hemen almış olduğumuz karambiti kullanıyorum. Pardon, yükseltiyorum, ne kullanması. Kafam gitti iyice ya. İşlem devam ediyor. En sevmiş olduğum rengi burada. Tabii ki de hepsi arkadaşlar. Sonuçta kendi hesabım değil. P B E her şey bedava olduğu için bunların her şeyin renginin açık olması gerekiyor. Olmazsa ayıp olur. Yani bana değil. P B ayıp olur. Kaplamayı kullanıyorum. Şimdi merak edenler illaki vardır. Bir tek klasik var. Asil klasik var. Diğerlerini görebiliyorsunuz. on dört tane klasik short'a geliyorum. on üç short'ı Neptune short. Bak işte olmaz böyle. Yani bu yüksel, bu buradaki balıklar gözükecek. Bak aferin. Bunu da açıyorum. Hemen geliyorum Frenzy'ye. Tüm renkler açılmış. Tabii ki bugün arkadaşlar e, asil Frenzy'nin bu rengini kullandım. Tekrardan geliyorum Ghost'a. Olmaz. Anladın mı? Kullanmasam bile bu yükseltilecek. Az çok mantığı anlamışsınızdır arkadaşlar zaten. Bunu da açıyorum. Hemen hızlı bir şekilde tüm renklerini de açıyorum. Bugün acaba hangi Ghost'u kullansam? Sihirpunk var. Bu var. Bu var. Her şey var bu hesapta. Ben bugün neyi kullansam arkadaşlar? Ben bugün bunu kullanacağım ya. Çok seviyorum. Nedense bilmiyorum. Şeriflerde de mesela yağmacı şerif. Bunu kullanacağım. Nasıl? Spectra. Bunları arkadaşlar tek tek şöyle size göstereyim. İlla ki merak edenler vardır aranızda. Guardian'de Mardin'de bunlar var zaten. Her tüm oğlum tüm skinler var Guardian'de. O P skinlerimizde bir sürü skin var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada birazdan burada kaç ping alıyorum, nasıl oynuyorum onları da göstereceğim. Bakayım bakayım bu şekilde. Hemen geliyorum Jatke. Görmüş olduğunuz gibi Ares'lerde Sihirpunk Ares'imiz var ama burada bir iyon görüyorum. Ve şu rengini de yok, default rengi iyidir. Phantom'larda güzel bir Phantom kullanıp maça direkt giriş yapmak istiyorum ben. O yüzden bakalım şöyle bir kullanabileceğimiz tabii ki de yani bu Phantom. Başka da bir şey kullanmam. Vandal'larda yağmacı Vandal var. Bitik Vandal var. Asil Vandal var. Gaia Vandal var. İyon Vandal, Köken Vandal, Neptun Vandal, Sermet Vandal, Su Vandal, Balık Vandal, Orası Vandal, Bura Vandal. Her şey var ya. Bu arada bıçak otuz beş tane bıçak skin var hesapta. Yağmacı, kelebek, yitik bıçak. Buna hiç gerek bile yok. Hemen şöyle tek tek size göstereyim arkadaşlar ben. Zaten görüyorsunuz tüm bıçak skinlerini. Yani çapa bile var. Çapa ya çapa. Acaba iyon karambiti mi kullansam lan? Ama yağmacı karambit daha iyi. O yüzden yağmacı karambit kalsın. Şimdi koleksiyon gerçekten muhteşem oldu. Hesabın rankına baktığımız zaman şu anda rankımız belli değil. Ve bir maç gireceğim. Bakalım rankımız ne olacak. Ping kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar yüz elli ping alıyoruz. Ama çok da bir sorun olmuyor. Tek siz yüz elli ping almıyorsunuz. Tek ben mi yüz elli ping bilmiyorum. Nasıl şimdi göreceğiz kardeşim benim. Bak şimdi hazır mısın?
Anyway, I is my classic glass clean?
Bak karambiti var, görüyor musun? Gaia bıçağı var, her şey var. Hello team, good morning canım.
Ne oluyor lan?
Bismillah, bismillah, bismillah. Arkadaşlar bu maç çok kill almam gerekiyor. yüz elli pingim var. İlk killimi alıyorum. Sakin oynamamız gerekiyor. Ver müziği Buğra. Dırırın. Bismillah, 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 bismillah.
One flank.
Oh shit bro.
Nice try.
Thank you. Yani burada skin'i olmayan arkadaşlar dışlıyorlar, haberiniz olsun. Bu P B'ye giriyorsan abicim mutlaka bir skinin olmak zorunda. Şimdi geliyorum buradan tabii ki şerif skinimi alıyorum. Direkt şimdi midden entry lurk'ümü... Güzel. Mid'de smoking değilse bunlar şimdi sağdan soldan oradan buradan gelir. Koşuyorum arkadaşlar. Yarın yokmuş koşuyorum. İlk killimi aldım bak, görüyor musun?
Two backs, two yellow.
Allah'ım sen beni koru. Allah'ım sen beni koru.
Merhabalar.
Aa! Aa! Adama mermi gitmiyor oğlum ping yüzünden. Güzel.
Nice.
Ele aldırdım bak. Arkadaşlar şaka maka attığım mermilerin hiçbiri gitmiyor. Zaten yüz elli pingim var, görebiliyorsunuz. Şu an dört kill almışım. Bugün bu hesabı plat yapmadan gitmiyorum.
Tabii efendim.
Hemen şimdi geliyorum ve asil vandalımı alıyorum. Phantom'da da skinimiz var. Her şeyde skinimiz var. Umarım ki arkadaşlar sizler de P B'ye erişim sağlayabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmak istiyorum P B erişimi için. O yüzden Discord'a gelerek yardım alabilirsiniz yetkili arkadaşlar. Şimdi ultim geldi ve direkt B'ye doğru ilerleyeceğim. Bir entry olarak takım arkadaşlarıma her zaman yardımcı olmam gerekiyor arkadaşlar. Yardımcı olmazsam maçı kaybedebiliriz ve ben plat olamam. Hiç sorun değil, ultim var. Ultisi açık bir Reyna asla backside'da bekleyemez. Hmm. İlk killimi aldım. Ah şu pink bir olmasa. Ah şu pink bir olmasa. Smoke'un içinde birisi var. Evet, Allah'ım. İlk killimi alıyorum. Sakiniyim. Sessiziyim. Sağ ol birim sonucum. Kötü kör. Backside'da. Hmm, bir saniye şimdi.
Bir kill'imi aldım. Bir kişi daha var. Ama o hemen körümü atıyorum. Yakında birileri varsa bak. Kör atmasam demek ki ölecektim. Hemen bir kör lan. Ya hayır, bu ne böyle ya? Bir kill'imi alıyorum. Kör oldum, kör oldum, kör oldum, kör oldum, kör oldum, kör oldum. Şu orbu bir alırsam ultim geliyor. Gitti oradan hemen. Hmm. Hemen spike kurmalıyım. Oğlum spike'ı bile kuramıyorum lan. Bak yalanı görüyor musun, yalanı? Kaçma gel. Kaçma! Adam resmen depar attı, kaçtı gitti. Bak nereye gitmiş ya? Bakalım B'den pikleyebilecek özgüveni tavan. Maçı satmak isteyen birileri var mı? Vuramadım onu. Hemen ultimi açmalıyım. Ne zaman bu ulti atsam ölüyorum. Ama inşallah bu sefer ölmeyeceğim. Git attığım mermiler acaba nereye gidiyor?
Anasının.
O da orada. Gel buraya. Gekko! Gekko! Ve dört kill alarak güzel bir round.
Nice.
Thank you, thank you, thank you, thank you very much, very much, very much.
Good job.
Şimdi short'imi aldım. Operatörümü de aldım. Direkt A'dan pikleyeceğim. Bizim K'mi geldi. Hoş geldin K'mi kardeşim benim. Oğlum. Benim zaten... Vallahi vurdum. Pink mink dinlemiyorum bugün ya. Herkesi vuruyorum maşallah. Hmm, acaba sağda solda biri var mıdır derken geldi. Hemen solumda şu an. Olmuyor böyle Gekko. Vallahi olmuyor ya. Beni üzüyorsun. Ben de buradan lurk'ümü atıyorum, izle. Artık şu mermi gidebilir mi? Mermi gidebilir mi artık adama? Hemen buradan şimdi şuraya kadar shift'le gidiyorum. Sonra bu tüpe kendimi atıyorum. Bakmazlarsa hepsini vurdum. Ama Jet sen ne yapıyorsun? Gerçekten. Can çekeyim. Fulle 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 depoyu fulle depoyu fulle. Depoyu fulle ama işte ya. <laughs> Olsun, yapacak bir şey yok. Burada güzel bir fight dönecek. Eğer ki şu ping yüzünden ölmezsem. Onu da vurdum lan. Güzel. Geliyor. Bunu da vuruyorum. Ve kör geliyor.
Ve dört kill alarak takım art...
Nice, good job.
Allah'ım Odin, Vandal, acaba hangisi? Odin, Vandal, Odin.
Anlıyorum.
Adamlar B'ye geliyor. Kendimi şu sol tarafa bir atarsam. Arkadaşlar scope açacağım, kusura bakmayın çünkü attığım mermiler gitmiyor. One tap.
Tabii.
One tap işte bu be. <laughs> Bunlara buraya vermeyeceğim bu arada. Her ne olursa olsun. Arkadaşlar biraz tryhard yapıyorum da kusura bakmayın. Sevgili yoldaşlarım. Bro, eh, please, please, eh, Bela ice, ice, ice. Hemen sihir punk şerifimi aldım. Oralardan geçiyordum. Seni gördüm. Vah!
Nice, good job.
Thank you, thank you, thank you. Brimstone başkomutanım ben size karışmıyorum. Oğlum bu adam asil Phantom almış ve geliştirmemiş, bedava ol.
Kafanı sikeyim.
Bakın sevgili takım arkadaşlarım, korkmadan böyle fight'a gireceksiniz. Buradan e, ya ölecek bir yer bulmuşum kendime, bir yer bulmuşum tam böyle demir yeri. Güzel. Help me! Help me, help me, help me, help me.
And twenty Reyna, twenty breach.
Vallahi beni görmedi galiba. O bir iş biraz şeye benziyor, kör topala benziyor. Bir iş görmedi de bunlar beni radardan görmüş olabilirler. Körüm de yok ki, hiçbir şeyim yok, hiçbir yerim yok. Ama hayır, ama hayır, olamaz. Çok kritik bir rounddayız. Bu round'u alamazsak maç direkt bitecek. Adamlar yine yüksek bir ihtimalle A oynadılar, evet. <sighs> Körüm var. O bir içi vururum diye tahmin ediyorum. Bekle. Ben buna eğim derim. Güzel. Hemen şuradan bir O P, M O P, bir skin mikin var mı?
Nice, good job.
Allah Allah O P. Ümit ediyorum ki inşallah B gelirler. İlk killimi aldım, hemen kaçtım. Güzel. Körüm var. iki O P'yiz. Buraya biraz zor girersiniz siz ya beyler. Buraya zorlamayın artık. Arkadaşlar O P kullanırken eğilmeyin çünkü mermi gitmiyor, haberiniz olsun. Bu hatayı yapmayın. Lan yüz yirmi yemiş, ayağına gitti. Enti bro enti bana H P. B'ye giriyorlar. O kör beni görmezse hepsini vurdum.
Nice.
Güzel, kaç hemen geriye. Bir tane kör atayım, güzel. Entry'yi aldık.
Allah'ım ölmeyeyim. Sage, can you heal me? Arkadaşlar tarayacağım. Belki birini daha vurdum. Güzel, maç bitti, aldık, helal. Bir kill de almak istiyorum. kırk kill. kırk kill. Ve kırk kill alarak bu maçı bitiriyoruz.
Nah, Jeez.
İşte budur be.
You guys are better.
Bence arkadaşlar çok eğlenceli bir maç oldu ve toplamda kırk kill aldım. Pingim iyi olmuş olsaydı biraz daha fazla kill alabilirdim ama olsun. Bakayım bakalım rankımızı neye atacak? Rankımızı Gold üç seksen dokuz L P'ye attı. Yani neden beni plat yapmadın bu oyun? Bir maç daha girersem rankımız plat olabilir. Ama olsun, bu maç beni gerçekten çok yoruldu. Ve artı otuz dokuz vermiş. Daha ne versin? Bakalım şöyle bir diğer kişilerin rankına. Platlar falan varmış, güzel. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.